Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle birlikte bugün arkadaşlar sizinle bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? İnternetsiz oyun part bir. Başlayalım. Aç market net kargo bir. Candy Crush Saga iki. Candy Crush Soda üç. Arkadaşlar Candy Crush e, zaten bilirsiniz şeker patlatma oyunları. Aç market net kargoda şey arkadaşlar, kargoculuk zaten. Kargo simülatör de aynısı arkadaşlar. E, kargo simülatör üç. Bu simülatör yok, bu simülatör internette. Onu internetli serisinde yapacağım. Farkı bul, e, fark buluyorsunuz ve e, yani size bulmanızı e, gösteriyor arkadaşlar. Yani bulmanız gerekecek hepsini. beş arkadaşlar. Toplam beş tane oldu. Arkadaşlar e, yarıya kesiyorum. Devam devamı için lütfen like'ları basın. Merak ederseniz lütfen yapın. Kanala abone olmayı unutmayın. Devamı gelsin istiyorsanız lütfen like butonunu kırın ama istediğinizi yapın. Ben bir şey demiyorum. Siz istediğinizi yapın. Aklınızda ne varsa yapabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Görüşürüz.